yirmi bir Ekim Cuma gününden herkese günaydın. Haftayı artık geride bırakıyoruz ve çarşamba, perşembe bu haftanın en hareketli gündemine sahip iki gündü ve bunları da geride bıraktık. Bugünün takvimine bakacak olursak saat on üçte Avrupa Liderler Zirvesi yine toplanacak ve tabii ki Euro tarafında hareketliliğe sebep olabilecek bir zirve diyebiliriz hem de haftanın son gününde. Ve tabii ki geriye kalan takvim verilerine bakacak olursak sabah saatlerinde İngiltere'den perakende satışlar açıklaması geldi ve bir önceki açıklamanın üzerinde olmasına rağmen beklentinin bir hayli altında kaldığını görebiliyoruz. Bu da İngiltere'deki hala ekonomik olarak e, zayıflığın devam ettiğini gösteriyor. Bunun yanı sıra zaten son kırk yılın çift haneli enflasyon verisine ulaşan bir durumla da karşı karşıyalar. Ve on beş otuz itibariyle çekirdek perakende satışlar Kanada doları tarafından, yani Kanada tarafından gelecek. Buradaki beklenti bir hayli yüksek önceki açıklamaya göre. Resmi olarak da bu şekilde gelmesi tabii ki tek başına yeterli olmasa bile beklentinin kısa vadede olsa bir toparlanma yaratacağı algısı oluşabilir. Önemli haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyelim. Küresel piyasalarda tahvil baskısı sürüyor. Küresel borsalar yükselen tahvil getirilerinin etkisiyle düşüş göstermeye devam ediyor. Piyasalarda Fed cephesinden özellikle gelen şahin mesajlar ve politika faizine yönelik yüzde beşe işaret eden fiyatlamalarda iştahı baskılayan unsurlar olarak öne çıktı. Ve Perşembe günü sırasıyla yüzde sıfır nokta seksen ve yüzde sıfır nokta elli bir gerileyen S P beş yüz ve Nasdaq yüz endeksleri yeni işlem gününün ilk bölümünde vadeli işlemlerde de eksi görüntüsünü sürdürmeye devam ediyor. Ve bunun da en büyük tabii ki e, sebebi Fed tarafından yapılan yine şahin açıklamalar. Ve gelecek olursak Fed'de yeni şahin mesajlar. Fed swapları politika faizinin iki bin yirmi üçün ilk yarısında ilk kez yüzde beş ile tepe yapacağını fiyatlarken Fed yetkililerinden para politikasına ilişkin şahin mesajlar gelmeye devam etti. Özellikle Fed güvernörü, Güvernörü Lisa Cook, A B D'de enflasyonun kabul edilemeyecek şeklinde yüksek olduğunu belirtti ve fiyat açılı, e, artışları kontrol altına alınana kadar faiz artışlarının süreceğini söyledi. Enflasyonun çok yüksek, düşmeli ve bu iş halledilene kadar gerekeni yapacağız diyen Cook, bu da faiz artışlarının devam etmesini ve sonra bir süre para politikasının kısıtlayıcı olmasını gerektiriyor ifadelerini kullandı. Buradan aklımıza gelecek olan şey Fed'in tabii ki enflasyonla mücadelede faiz artış hızını henüz, e, düşürmeyeceği anlamına geliyor diyebiliriz ve tabii ki bu da global olarak dolarizasyonun devamı şeklinde algılanıyor tabii ki. Bununla birlikte endekslerdeki düşüş ve özellikle faizden bağımsız olan ons altındaki satış baskısının da artmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi diyebiliriz. Ve tabii ki petrol. Petrolde dalgalı hafta. Petrol resesyon endişeleri ve piyasadaki sıkılaşma sinyalleri arasında oynaklığın arttığı haftayı düşüşle kapatıyor. Küresel ekonomik yavaşlamaya ilişkin endişelerin piyasada asılı kalmaya devam etmesiyle dalgalı bir haftanın ardından petrolde hafif bir yükseliş durumu söz konusu. A B D ham petrolü perşembe günü sınırlı bir hareketle kapanışı yaptıktan sonra varil başına seksen beş dolara kadar yükseliş gerçekleştirmiş durumda şu an itibariyle.
Ve tabii ki bir diğer önemli ürün altın. Altında ayı piyasası sinyali. Altın, doların rekor seviyelere yakın seyretmesi ve altın yatırım fonlarından çıkışların artmasıyla ard arda ikinci haftayı kayıpla kapatmaya hazırlanıyor. E T F'deki çıkış altında ayı piyasası beklentilerini de güçlendiren bir diğer önemli konu aynı zamanda ve spot altın güçlü dolar ve altın destekli borsa yatırım fonlarındaki varlıkların düşüşlerini arttırmasıyla fiyatların iki bin yirmiden bu yana en düşük seviyesine yaklaşarak ard arda ikinci haftayı da kayıpla kapatmaya hazırlanıyor. Cuma günü bugün itibariyle bin altı yüz yirmi yedi nokta kırk bir dolar seviyesine kadar gerileyen değerli metalde bin altı yüz on dört, daha doğrusu bin altı yüz on beş dolar seviyesinin altının görülmesi durumunda ise Nisan iki bin yirmiden bu yana en düşük seviye görülmüş olacak. Ve teknik grafiklerimize dönüş yapacak olursak Euro dolarda dar bir bölgedeki sıkışma durumu hala devam ediyor. Özellikle sıfır doksan sekiz elli iki sıfır doksan sekiz otuz dört bölgesi altındaki fiyatlamanın ardından bir toparlanma hareketi dün itibariyle gerçekleşti. Ancak A B D verilerinden gelen olumlu, e, görüntü ve verilerle birlikte tabii ki tekrar yükseldiği yerden çok daha sert bir şekilde satış baskısı aldığını görebiliyoruz ve şu an önemli bir taban oluşturmuş diyebiliriz. sıfır doksan yedi elli iki seviyesi itibariyle orta vade grafikte bu bölgenin ve seviyenin üzerinde kaldığı sürece tekrar bir direnç testi hareketi gün içerisinde gerçekleşebilir ve bakılacak olursa bayağı bir karışık görünüm olduğunu söylemek mümkün. Burada önemli bir dönüş ve burada da önemli bir dönüş ve ikisi de aynı bölgelere neredeyse denk gelen bir durumla karşı karşıya. Bunun yanı sıra burada bir sıkışma bölgesi daha alt zaman dilimlerinden, saatlik zaman diliminden gerçekleşen bir destek arayışı aslında devam ediyor ve doksan yedi elli iki kırılımı ile birlikte ilk beklentimiz doksan altı seksen üç, ardından doksan altı otuz beş olarak bir önceki dip noktanın tekrar test edilmesi beklenebilir. Sterlin dolara gelecek olursak, sterlin dolarda önemli bir destek bölgesi oluşturulmuştu daha önceki haftadan itibaren ve buradan önemli bir koparmayla aslında rally başlangıcı gerçekleşti ama sterlinin yakın zamanda sürekli, e, devam eden hareketi önemli yükselişlerin ardından çok daha büyük düşüşlerin gerçekleşmiş olması ve bakılacak olursa hem yatay desteğin üzerinde hem direnç destek dönüşüm bölgesinde olması itibariyle bu bölge gerçekten önemini arttırmış durumda şu an itibariyle. Ve tabii ki bir sıfır, pardon, bir nokta on seksen yedi seviyesi kırılımı ile birlikte bir sıfır sekiz yetmiş dört kısa vadede test edilmesi gereken ve ilk tepki almasını beklediğim bölgeler arasında burası olacak ve ardından yeni bir ihlalle birlikte satış baskısının devam etme riski de bulunuyor.
Ve U S D Japon yeni tarafına bakılacak olursa Japon Merkez Bankası'nın gevşek para politikasının yanı sıra Fed'in sıkı para politikasını uygulamaya devam etmesiyle birlikte U S D Japon yenindeki rally hareketi hala devam ediyor. yüz kırk sekiz üç yüz seksen beş ilk olarak bölge üstündeki kapanışlarla birlikte takip edeceğimiz seviyeler arasındaydı ve bu seviye geçildikten sonra test edildi ve yükseliş yönünde hareketin devam ettiğini takip edebiliyoruz. Şu anki görünümde yükselişin devam etmesi durumunda yüz elli bir altı yüz elli, yüz elli üç dokuz yüz kırk beş bölgesi hemen üzerimizde. Aslında burada gayet geniş bir bölge var. Tabii ki bu uzun vade, yani aylık grafikten gelen bir direnç bölgesi, ancak orta vade grafikte bu bölgenin içerisine kadar girişler mümkün olabilir, bu baskı devam edecek olursa. Ve dolar T L tarafı her zaman olduğu gibi sabah saatlerinde yayın saatimizde bizi yükselişle karşılamaya devam ediyor. Bakılacak olursa dünkü faiz düşüşü ile birlikte aslında çok büyük bir tepki almamış olsa da burada hala biriken bir enerjinin devam ettiğini görebiliyoruz ve bu enerji birikmeye devam ettikçe bunun patlaması da o denli tehlikeli olacak maalesef. Ee, bakılacak olursa dün ilk, e, daha doğrusu faiz düşüşü ile birlikte son zamanlardaki zirvenin tazelendiğini görebiliyoruz. on sekiz altmış itibariyle yeni zirveyi gerçekleştirdi. Yeni rekor fiyat dün itibariyle görülmüş durumda ve on sekiz altmışın üzerinde on sekiz yetmiş bir artık uzak bir ihtimal değil. Önemli olan on sekiz yetmiş birin üzerindeki bu dev boşluk doldurulacak mı yoksa doldurulmayacak mı? Önemli olan o. Temel taraftaki gelişmelere bakılacak olursa çok da bir şey yaptıklarını söylemek mümkün değil. dax tarafına bakalım. dört saatlik grafikte dax'ta önemli bir destek direnç dönüşüm bölgesi ihlali dün itibariyle gerçekleşti. Bir toparlanma hareketi gerçekleşmiş olduğunu görebiliyoruz ama o kadar net bir şekilde bölgenin üzerinde kapanış yapamamış ki bu da satış baskısının hala endeks üzerinde devam ettiğinin bir göstergesi diyebiliriz. Ve tabii ki on iki bin altı yüz doksan bir üzerinde yeni bir kapanış olmadığı takdirde bu baskı gün içerisinde on iki bin dört yüz birlere kadar devam edebilir. Şu anki görünüm bir karar aşamasında olduğunu gösteriyor olsa da ana trend yönümüz bu noktadan itibaren düşüş yönünde olduğu için içeride ne olursa olsun yeni bir zirveye veya yeni bir dip gerçekleşmediği sürece düzeltme olarak kabul edilebilir. Ve ons grafiğimize tekrar dönüş yapacak olursak dört saatlik grafikte beklentimiz doğrultusunda tepki aldığı noktadan itibaren yükseliş yönlü ilk beklentimizi de karşılamış durumda ve dün itibariyle hem satışı hem alış yönündeki öngörümüz hedeflerine ulaşmış diyebiliriz ve bölge üzerinde kapanış olması takdirde, olduğu takdirde daha doğrusu bin altı yüz altmış birlere kadar yükselişin devam edeceğini öngörmüştük ve Tabii ki bu gerçekleşmediği takdirde de son destek bölgesi tekrar ziyaret edilmeli demiştik. Şu anki görünüme bakılacak olursa son ve önemli bir günlük destek bölgesindeki çırpınışı e, ons tarafında devam ediyor. Eğer bu haftayı da bölge altında bir günlük kapanışla kapatacak olursa yeni bir impuls hareketinin başlangıcı, bu da ons altında satışın devam edebileceğinin göstergesi diyebileceğiz. Şu anki görünüm destek bölgesinde yükseliş yönlü bir toparlanma olabileceği yönünde gün içerisinde. Ve Brent petrol. Brent petrole bakacak olursak Brent petrol hala karmaşık e, hareketlerini devam ettiriyor gördüğümüz kadarıyla. Önemli bir bölgenin üzerinde daha önce kapanış yapamadığı için bu bölgeden tekrar satış baskısı beklemiştik ve hedefimize ulaştık. Daha sonra bu konsolidasyon bölgesi tekrar dün itibariyle ziyaret edilmiş olsa da kapanış hacimli ve baştan itibaren bir boğa hareketi şeklinde görünüyor olsa da yine bölgenin altına geçerek negatife dönüş ihtimalini arttırmış. Burada önemli iki tane beklenti var. Birisi tabii ki olası bir trend dönüşüne ait bir omuz baş omuz formasyonuyla satış baskısının tekrar gelmesi. Bir diğeri de alt zaman dilimine ait olan tam ters hareket. Bakalım hangisi uygulamaya konulacak, hangisi aktif edilecek. Ve gelelim Nasdaq. Endeks tarafındaki satış baskısı da şahin mesajlarla birlikte devam etti. Özellikle direnç bölgesine doğru yükselişin tekrar bölge üstünde kapanış yapmamak şartıyla satışla sonuçlanacağını öngörmüştük ve bu beklentimize çok yaklaşarak buradan tekrar dün itibariyle satış baskısı aldığını görebiliyoruz. Ve dört saatlik orta vade grafikte aslında bu bölge içerisinde çok daha sağlıklı öngörü oluşturmak kolay olmayacaktır. Ancak on bir bin dört yüz bir, on bir bin üç yüz dört bölgesi altında negatife dönüş daha mümkün hale gelecek diyebiliriz. Çünkü yatay destek ihlali de gerçekleşmiş durumda şu an itibariyle ve bunun yanı sıra trend yönümüze zaten herhangi bir şekilde yeşile dönüş olmadığı için bu tarafta şahin mesajların da baskısıyla ve Fed'in önümüzdeki toplantıda tekrar faiz arttırabileceği olgusu, algısı buradaki satış baskısının da devam etmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi. Ve S P beş yüz. Evet, buradaki beklentimize dün itibariyle çizim yaptığımız şekilde karşılanmış. Direnç bölgesinden tekrar temas ederek bir test hareketi ve sonrasında yeniden, yeniden satış baskısı altında kaldığını görebiliyoruz. Ve özellikle yatay desteğinde ihlal edilmiş olduğunu farz edecek olursak ufak bir retest sonrası bu baskının devam ettiğini görebiliyoruz. Ama karışık seyrin devam ettiği de aşikar, çünkü bu tarz fitiller ne kadar çok olursa kararsızlık durumu piyasada o denli fazla anlamına gelir ve bu da küçük yatırımcı için aslında önemli bir tehlike oluşturuyor. Çünkü çıktığı gibi geri iniyor, indiği gibi geri çıkıyor ama çok fazla bir yere de gidebilmiş durumda olmuyor. O yüzden temkinli olmaya devam etmemiz gerekecek. üç bin yedi yüz altmış bir ve üç bin yedi yüz otuz beş bölgesi üzerinde kapanış olmadığı takdirde her yükseliş bu bölgeden tekrar satış baskısıyla sonuçlanabilir.
Ve kriptolara bakacak olursak, kriptolardaki beklentimiz endekslere paralel olmaya devam ediyor. Özellikle olası yükselişe karşı direnç bölgesinden tekrar tepki alarak on sekiz bin dokuz yüz yirmi dolara test edebilir demiştik. Çok yakın bir şekilde yükseliş gerçekleştikten sonra tekrar düşüşü sağladığını görebiliyoruz ve şu anki görünüm dediğimiz gibi buradaki baskının hala satış tarafında olduğunu gösteriyor. Bu ne zaman ihlal edilecektir? Muhakkak burada güçlü bir boğa hareketi görmemiz gerekecek. Aksi takdirde bu olana kadar her yükseliş bölgenin üzerinde olmadığı sürece tekrar dönüş vermek zorunda kalacak gibi görünüyor. Ve Ethereum hala B T C'ye göre biraz daha pozitif kalmaya devam ediyor olsa da yeni bir konsolidasyon, daha doğrusu konsolidasyon içerisinde konsolidasyon, yani kararsızlık içerisinde kararsızlık durumu söz konusu Ethereum tarafında da. Ve bu bölgenin, yani gri alanın dip noktası bin iki yüz altmış beş doların üzerinde kaldığı sürece olası bir toparlanma hareketine karşılık tekrar bin üç yüz otuz dolarları takip edebiliriz. Ancak bu konsolidasyon hali bölgenin altında olacak olursa fiyatlamayla negatife dönüş ve bin dolara kadar düşüşün habercisi olacaktır. Aksi takdirde ilk etapta bin üç yüz otuz dolar, bin üç yüz otuz doların üzerinde bir kapanış görecek olursak burada güçlü bir atılım bekleyebiliriz. Çünkü bu konsolidasyon geniş bir bölgeden gelerek yeni bir yükseliş habercisi olabilir. Ne zamana kadar? Bu bölgenin üzerinde kapanış gerçekleşene kadar, o tarihe kadar veya o ana kadar konsolidasyon bölgesinin içerisinde yukarı yönlü hareketler tekrar satışla, satış yönlü hareketler tekrar yükselişle sonuçlanabilir. Ta ki bölge altına veya bölge üstünde bir kapanış gerçekleşene kadar. Evet, haftayı bitiriyoruz. Yorucu ve hareketli bir haftaydı. Geçen haftaya göre daha sakin diyebiliriz ancak haftanın iki günü piyasanın çalkantılı bir seyir izlemesine yetti diyebiliriz. Hem F E D tarafından gelen şahin mesajlar, hem petrol piyasasındaki karışık seyir, hem de faizlerden yoksun, yani faizden arındırılmış bir ürün olan ons altın tarafındaki baskının da hala devam ettiğini gördük. Buna şahit olduk. Bakalım önümüzdeki hafta bize neler getirecek? Hafta sonu yine her zaman olduğu gibi pazar günü haftalık değerlendirme yayınımız tabii ki kanalımızda olacak. Ve fırsatları hep birlikte hafta başlamadan takip etmeye başlayacağız. Hep birlikte yine aynı şekilde. Evet, şimdiden herkese iyi hafta sonları diliyorum. Umarım önümüzdeki hafta bu haftaya nazaran daha güzel bir hafta olur hepimiz için. Herkese bol kazançlar.